Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Galactus'un Elçileri macerasında destansı bölümü oynayacağız birlikte. Ekibim bu şekilde. Yol mistik yolu. Şöyle bir başlayalım hemen. Gerçekten çok güzel bir video olduğu, olacağını düşünüyorum şimdiden. Çünkü bu maceranın peşine çok kıymetli kristaller açacağız. İlk olarak H U D var. Elektrik dalgalanması var. H U D'a Kızılhulk'la giriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yani Kızılhulk derken yolun çok büyük bir bölümünü Kızılhulk'la oynuyorum. Beni en çok zorlayan Doktor Doom oluyor. Bunu da L birini attırmaya çalışıyoruz. L ikisi biraz sıkıntılı oluyor H U D'un. Görünmezlik falan açtığı için L iki fazla tercih etmiyorum. Evet, öldü daha. Bu hesabı da satmayı düşünüyordum arkadaşlar ama şu anda bir kararsızlık içindeyim. Ne olacağı yakın zamanda meydana çıkacak. Normalde bu şu anda oynadığım hesabı satmayı düşünüyordum ama bakalım. Zamanla nasıl bir yol gösterecek bize hep birlikte göreceğiz. Ayrıyetten yeni açtığım hesabı da tam manasıyla oynuyor değilim ama eğer bunu sattığım vakit ona biraz daha fazla zaman ayıracağım. Ayrıca ondan daha hızlı videolar atabileceğim yani. Gerçekten bu hesabı da yani insan atsana be arkadaş ya. Atmadım mı atmıyor işte. Köşeye kadar sıkıştırdı bizi, görüyorsunuz.
Gider ayak cam basalım bir. L ikisi Kızıl Hulk'un sağlıkla basıyor arkadaşlar. Üzerindeki iki ısı yükünü harcayarak sağlık basıyor. Ama pek fazla bir kayda değer sağlık olmasa da bir miktar basıyor yine. Eğer kanama zehriniz kapalıysa faydasını görebilirsiniz. Benim kanama zehrim açık olduğu için pek fazla bir faydasını göremiyorum böyle minik iyileşmelerden. Mephisto'ya da arkadaşlar Quake'le giriyoruz. Ya şu Quake'le gerçekten çok güzel oynuyorum ama benim parmaklarım çok aşırı derecede yoruluyor. Refle-, refleks kaybı oluyor. Hakimiyetimi kaybediyorum. Yani normalde yoksa ayrıyetten şu anda çektiğim video bu elçim zorluğunu altıncı oynayışım arkadaşlar peş peşe. Giriş biletlerini biriktirmiştim. Giriş biletlerini biriktirmiştim arkadaşlar. Peş peşe oynamaya başladım. Bu altıncı oynayışım, gerçekten yorulmaya başladım. Çünkü Quake'le bayağı bir oynadım. Özellikle Doktor Doom ve Mephisto'yu özellikle Mephisto'yu altısında da Quake'le aldım. Çünkü Mephisto'yu gerçekten yakma aurasını açtırmıyor. Alev Adam'la da alabilirim ama onu kullanmayı düşünmedim pek fazla. Geldik Clairvoyant'a. Clairvoyant'a da arkadaşlar taş adamla giriyoruz. Çünkü kanama atıyor. Taş adamda kanama bağışıklığı olduğu için attığı kanamaları devamlı hiddete çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, şunu bir düzene sokayım. Şunu L ikisini getirdik. Buna L iki attıracağız. Bak ya, ileri doğru gittim ya. Taş adamda henüz üç kırk beş olduğu için pek fazla etkili olamıyor ama bunda yakın zamanda dört elli beş, hatta yedinci sekizinci beş altmış beşim olarak da taş adam atmayı düşünüyorum. Çünkü hem saldırıda hem defansta gerçekten çok kaliteli bir hero. Görüyorsunuz üç kırk beş bile çok güzel hasarlar verebiliyor.
Bir tane de L bir atalım. Alev Adam sinerjisiyle birlikte ayrıyetten de yakma hasarı da veriyoruz. otuz beş tane de hiddet birlikte ama bu hiddetler zayıf hiddet yani gerçekten. Bir tane daha L bir atalım. Güzel. Öldürdük bunu da. Geldik. Supreme Symbiote'a geldik. Supreme'i de arkadaşlar direkt Kızıl Hulk'la alacağız. Quake sinerjisinin faydasını gördük burada. Hasar almadık. Direkt kaçış yaptı. Yoksa ağır saldırısının üstüne koşuyorduk. Yani Supreme Symbiote defansta yani o kadar etkili bir karakter. Bak hata yaptık. Dedik sağlık dolduralım ama beceremedik. Neyse bir şekilde geçtik bunda. Dediğim gibi Supreme Symbiote defansta gerçekten çok kötü bir karakter. Çünkü güç barını doldurması biraz zor oluyor. Tabii zor doldurduğu zaman çok iyi işler yapıyor ama doldurması gerçekten biraz sıkıntılı. Buraya ilk önce arkadaşlar Kızıl Hulk'la giriyorum. Çünkü Kızıl Hulk kötü bir karakter. Bundan sonra da Nick Fury'yi öldürüp ayrıyetten yüzde yirmi saldırı almak için yani Nick Fury'yi öldüreceğim. Kızıl Hulk kötü olduğu için kötülere pek fazla bir etkisi yok Nick Fury'nin. Gerçekten bu Doktor Doom da yani Blue bile Blue bile üç dört K vuruyor arkadaşlar. O yüzden biraz zorlayıcı. Yoksa Doktor Doom, şuraya bakın arkadaşlar, görüyorsunuz yani yirmi K saldırısı var ya. yirmi K ne demek? Mesela şuradan bir bakalım. Bizim taş adamın sağlığı komple sağlığı yirmi iki K. Şöyle girelim Nick Fury'yi hemen bir an önce hızlı bir şekilde öldürelim burada. Ondan sonra esas olaya başlayalım. Ay sona ermeye yakın olduğu için arkadaşlar bu ağ bağlantı hatası devamlı geliyor. Çünkü güncellemeye hazırlıyor herhalde oyun firması. Böyle kasmalar kasmalar oluyor yani.
Bu Hazerat ya şuraya bak ya, devamlı L birinde yiyoruz yani hiç. Ne vursak kârdır ya. Evet. Nick Fury'yi öldürdük. Diğer ekibimdeki hero'lar direkt yüzde yirmi sağlık şey pardon saldırı gücü kazandı şu anda. Saldırımız yüzde yirmi arttı. Normalde Alev Adam'da tekliyorum ama bazen de sersem yemedi, enteresan. Gerçekten bunda biraz zorlanıyorum ya. Doktorluğumda yalan yok yani. Bir de böyle saldırı gücü çok yüksek olduğu için tabii Quake yine bize işimizi her türlü görüyor yani. Aferin, öyle pasif oyna biraz. He, güzel. Çok güzel. Tamam, indirdik. Güzel, eşya meşya kullanmadan altı oyunu da bitirdik arkadaşlar. Gerçekten bayağı zorluydu ama olsun. Elçi zorluğunu bitirdik sayılır. üç dört tane daha kaldı herhalde hakkımız. Ondan sonra elçi zorluğu da bitmiş olacak. <clears throat> Evet, geldik şimdi en heyecanlı bölümü arkadaşlar. Evvela altı yıldızımızı açacağım. altı yıldızdan bakalım ne gelecek. Şöyle güzel bir karakter gelirse iyi olur. Şöyle bir direkt açalım bakalım. Corvus Glaive var. Aslında Corvus Glaive istemiyorum yani. beş yıldız zaten max. Clairvoyant verirse çok iyi olur. Ne bileyim ya, şöyle kayda değer bir karakter gelsin de. Ya tutar oradan şimdi Rhino Mino gelir, al başına dert. İşte dedim ya, şimdi garantide Rhino gelir. Hadi bakalım, bastım. Kendim bastım yani.
Cable. Bir ara dedim Corvus gelecek ama <laughs> Cable geldi. Evet, Cable, Cable. Fazla yoruma gerek yok herhalde Cable hakkında. Şuradan iki tane de mistik ve bilim sınıfı kristallerinden açacağım. Direkt tekte açacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Şu beş saniyelik sessizliğim herhalde ne düşündüğümü size hissetmiştir. Hissettirmiştir. Gerçekten şu mübarek gün cuma akşamı <laughs> bu gelen kristaller yani var ya, gerçekten hazin bir kristal açılımı oldu. Şuradan bakalım. Şunu alalım. Bunları açmıyorum. Biriktiriyorum şu anda. Gerçekten modum da düştü yani. Saçma sapan bir şey. Şu S beşimizi açalım bir tane. yüzde ikilik. Bu arada arkadaşlar ittifakımızda Platin dörde yükseldi diye bir rivayetler vardı grupta. Bakalım gerçekten de Platin dörde yükselmiş miyiz? Şöyle sezona bakalım. Evet arkadaşlar, Platin dörtteyiz artık. Savaşta da gayet iyi gidiyoruz. Bu iki yenilgi de arkadaşlar normal sezon dışındaki yenilgilerimiz. Yani gerçekten ittifakımız çok düzey, düzeyli bir ittifaka sahibiz. Yani çok herkes edepli, adaplı, belli bir yaşın üzerinde oturaklı bir arkadaş grubuna sahibiz. İttifakımız da bu şekilde gidiyoruz yani. Şöyle alt yıldızlarımıza da bakalım. on bir tane alt yıldızımız var arkadaşlar. Şu anda bir buçuk tane kayda değer alt yıldızımız var diyebiliriz yani. Mysterio ile Klopsil'in. Bu şekilde artık yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten çok kötü bir kristal açılımı oldu. Umarım size benimkinden daha iyi karakterler gelir. Buraya kadar izleyen arkadaşların hepsine teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.